Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Elimizde idam ve zulüm hükümdarlığı diye anılan bir metinden alınmış, gerçekten çok çarpıcı iddialar içeren bazı alıntılar var.
Evet, oldukça dikkat çekici metinler.
Aynen. Özellikle erken Cumhuriyet dönemi ve biraz daha öncesine dair, yani zulüm, idamlar, belirli grupların hedef alındığı gibi çok ağır iddialar bunlar. Bizim amacımız da bugün bu size sunduğumuz alıntılar üzerinden metnin ne dediğini, nasıl bir dil kullandığını, yani ne tür argümanlar öne sürdüğünü biraz deşifre etmek, anlamaya çalışmak.
Tamamdır.
Yani sohbet boyunca tamamen bu metinlerin, bize sağlanan bu alıntıların merceğinden bakacağız. Yazarın kendi bakış açısından aktardığı şeyler var. Kitlesel idam iddiaları, işte ulemaya yani din alimlerine yönelik baskılar, bazı spesifik şiddet olayları, sürgünler, bayağı bir konu var masada.
Evet, konular hassas ve iddialar ağır.
İsterseniz hemen başlayalım o zaman bu iddiaları biraz açmaya.
Elbette. Yalnız başlamadan şunu netleştirelim, bu çok önemli. Bizim buradaki rolümüz sadece ve sadece bu metinlerde ne yazıyorsa, hangi iddialar varsa, nasıl bir dil kullanılmışsa bunu size aktarmak.
Evet, bu kritik bir nokta.
Yani bu görüşleri biz doğruluyoruz, onaylıyoruz veya bunlar işte tartışılmaz tarihsel gerçeklerdir demiyoruz kesinlikle. Amacımız bu kaynağın kendi içinde neyi nasıl iddia ettiğini tarafsız bir şekilde ortaya koymak. Sadece metne odaklanıyoruz.
Anladım. Peki ilk iddia oldukça sarsıcı, değil mi? Metin, Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya kitabını ve hatta bir Şekerbank Çocuk Dergisi'ni kaynak göstererek 500.000 Müslümanın asıldığını iddia ediyor. Bu kaynak seçimi ilginç. Yani neden bu kaynaklar?
Kendi tanımıyla Kemalist gördüğü Falih Rıfkı gibi birini ve yani hiç beklenmedik bir şekilde bir çocuk dergisini referans alıyor.
Evet, çocuk dergisi kısmı özellikle şaşırtıcı.
Aynen. Bu hamle sanki bakın bu iddialar öyle uydurma değil, hani karşıt diyebileceğiniz kaynaklarda bile izleri var gibi bir mesaj vererek kendi iddiasını güçlendirme çabası olarak okunabilir, yorumlanabilir. Yani yazar iddiasının kaynağını okuyucuya bu şekilde sunuyor metinde.
Anlıyorum. Yani sadece bir rakam vermek yerine iddiasını desteklemek için belki de şaşırtıcı referanslar kullanarak daha inandırıcı kılmaya çalışıyor. Peki bu genel rakamların ötesinde daha somut kişisel örneklere de giriyor mu metin?
Evet, kesinlikle giriyor. Metin iddiasını daha, nasıl diyeyim, dokunaklı ve akılda kalıcı kılmak için kişisel hikayelere, spesifik isimlere yer veriyor. Mesela yazar kendi dedesi olduğunu söylüyor. Bartın müftüsü Muhammed Rıfat Efendi'nin hikayesi var.
Kendi dedesi.
Evet, metine göre öyle. 1909'da yani ikinci Meşrutiyet sonrası dönemde İDAMLIKLAR listesine alınmış. Daha sonra Cumhuriyet döneminde 1925'te medresesi kapatılınca yaşadığı üzüntüden felç geçirdiğini iddia ediyor metin. Bunun yanında Şehit Muhammed Atıf Efendi gibi başka din alimlerinin isimlerini de anıyor.
Hmm.
Bu kişisel hikayeler ve isimler o zaman metnin genel ulemaya zulüm yapıldı tezini, ana fikrini güçlendirmek için kullanılıyor, öyle anlıyorum.
Aynen öyle. Metnin kurduğu anlatıya göre din alimleri yani ulema sistematik bir baskıyla karşı karşıya kalmış. Hem 1909'da o zamanki İttihat ve Terakki yönetimi sırasında ki metin onlardan it canileri yani İttihat ve Terakki suçluları, zalimleri gibi oldukça sert bir ifadeyle bahsediyor.
Evet, o ifade dikkat çekici.
Hem de sonraki Cumhuriyet yıllarında örneğin hilafetçi yani halifeliğin kaldırılmasına karşı çıkanlar kastediliyor burada gibi suçlamalarla hedef alınmışlar. Metin diyor ki bu kişiler ya uydurma mahkemelerde yargılandı ya da yargısız infazlara kurban gitti. İşte Muhammed Rıfat Efendi örneğinde olduğu gibi Zonguldak'ın Fransız işgalinden kurtuluşundaki rolüne rağmen metne göre 1921'de Ankara'dan takdir bile almış bu kişi daha sonra nasıl mağdur edildiğine dair anlatı, metnin vurgulamak istediği o çelişkiyi ve zulüm algısını pekiştirmeyi hedefliyor.
Gerçekten de metin sadece siyasi baskı iddialarıyla kalmıyor anlaşılan, fiziksel şiddet hatta vahşet diyebileceğimiz olayları da aktarıyor. Mesela Mersin'de geçtiği iddia edilen bir olay var ki oldukça tüyler ürpertici.
Evet.
56 Müslümanın şapka kanununa karşı çıktıkları için şapkaların başlarına çiviyle çakılarak idam edildikleri iddiası. Metnin bu iddia için kaynak olarak Mersin Barosu dergisini göstermesi de ayrıca ilginç geldi bana.
Evet, bu tür iddialar metnin en çarpıcı ve duygusal olarak en yoğun bölümlerini oluşturuyor. Yazar bu Mersin olayını aktardıktan sonra şöyle retorik bir soru soruyor. İnsanlık tarihinde böyle bir cinayet ve vahşet nerede işlenmiş ve görülmüştür?
Yani olayın benzersizliğini vurguluyor.
Aynen, bu olayın vahametini ve kendi iddiasına göre eşi benzeri görülmemişliğini vurgulama amacı taşıyor. Bu tür grafik yani rahatsız edici detaylar içeren anlatımlar, metnin genel zulüm ve vahşet tezini okuyucunun zihninde daha güçlü bir şekilde yerleştirmek için bilinçli olarak kullanılmış gibi duruyor.
Bir başka sarsıcı iddia da Dersim olayları ile ilgili değil mi? Metinde kadın ve çocukların havadan bombalandığı, hatta bunu yakan kişinin adının bugün havaalanlarında yaşadığı iddia ediliyor metinde geçen ifadede çok sert. Sabiha Gökçen Ermenisi şeklinde. Bu da çok dikkat çekici bir dil o kullanımı.
Evet, o ifade
Ve bunu güncel bir olayla, Gazze ile ilişkilendiriyor.
de dikkat etmek gerekiyor.
Ermeni gibi etnik bir gönderme yapılması veya Gazze gibi güncel sıcak bir çatışma bölgesiyle benzetme kurulması, bunlar olayı belirli bir politik ve duygusal çerçeveye oturtma çabası olabilir.
Yani okuyucuda belirli tepkiler uyandırma amacı mı var?
Muhtemelen güçlü ve belirli yönde tepkiler uyandırma amacı taşıyor olabilir. Tekrar altını çizelim, bu tamamen metnin kendi seçtiği ifadeler, kendi kurduğu çerçeve ve kendi öne sürdüğü iddialar. Bizim burada yapmaya çalıştığımız bu dilin ve çerçevenin farkında olmanızı sağlamak.
Anlıyorum. Yani metin sadece olayları aktarmıyor, aynı zamanda seçtiği kelimelerle, yaptığı benzetmelerle okuyucunun algısını da yönlendirmeye çalışıyor diyebiliriz. Peki bu türden başka çarpıcı, hatta belki de inanması güç gelen iddialar var mı metinde?
Var var. Örneğin Kemahlı İbrahim Hakkı isimli bir zatın mezarından çıkarılıp kefeniyle asıldığı gibi, yazarın yine insanlık tarihinde benzeri yok dediği başka olay iddiaları da sıralanıyor.
Mezardan çıkarılıp asılmak mı?
Metnin iddiası bu yönde. Tüm bu spesifik, şok edici ve bazen dediğiniz gibi inanması zor gelen olay anlatıları bir araya geldiğinde metnin genel sistematik zulüm, baskı, adaletsizlik anlatısını destekleyen kanıtlar olarak sunuluyor okuyucuya. Yazarın amacı iddia ettiği baskının boyutunu, acımasızlığını ve kendi deyimiyle vahşetini okuyucunun zihninde net bir şekilde canlandırmak.
Peki bu iddia edilen baskılar sadece cana, yani fiziksel varlığa mı yönelik, yoksa işin başka boyutları da var mı metne göre? Mal, mülk gibi?
Hayır, sadece cana yönelik değil, metin baskıların daha geniş kapsamlı olduğunu iddia ediyor. Örneğin mal ve mülklere el konulması, yani müsaade edilmesi konusu da işleniyor.
Müsaadere.
Evet, buna örnek olarak da dönemin önemli dini figürlerinden Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi'nin mallarına el konulduğu iddiası veriliyor. Ayrıca sadece dini kimlik veya siyasi görüş nedeniyle değil, etnik kimlik nedeniyle de baskı görüldüğü iddiası var. On binlerce Müslümanın Kürt oldukları gerekçesiyle yerlerinden yurtlarından edildiği, yani sürgüne gönderildiği öne sürülüyor.
Anladım. Yani metin, idam, şiddet, mallara el koyma ve sürgün. Bütün bu farklı baskı yöntemlerini bir araya getirerek belirli gruplara, özellikle kimler dedik, ulema, dindar kesimler ve metnin ifadesiyle Kürtlere yönelik çok yönlü, sistematik bir baskı tablosu çizmeye çalışıyor.
Kesinlikle. Farklı baskı türlerini bir arada sunarak iddiasının kapsamını genişletiyor ve bu grupların topyekün bir hedef alınma durumuyla karşı karşıya kaldığı mesajını vermeye çalışıyor.
Metinde dikkatimi çeken bir diğer unsur da bazı önemli isimlere atfedilen çok çarpıcı sözler.
Mesela Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi'ye ait olduğu söylenen şu söz, bu millet bu yapılanları unutursa dünyanın en alçak milletidir. Çok ağır bir ifade.
Evet, oldukça iddialı bir söz.
Bir de Abdülhakim Arvasi Hazretlerine atfedilen daha kişisel ve dini bir ifade var. Rabbimin huzuruna çıkacak yüzüm yok, ancak o küfür timsaline olan buğz ve adavetim sebebiyle af ve mağfiret buyurulacağımı ümit ediyorum. Bu tür alıntılar metnin bütünü içinde nasıl bir işleve sahip sizce? Ne anlatmaya çalışıyorlar?
Bu alıntılar metnin duygusal ve ideolojik tonunu belirlemede çok önemli bir rol oynuyor. Birincisi, derin bir hayal kırıklığını ve büyük bir öfkeyi yansıtıyorlar. Özellikle dönemin bazı liderlerine yönelik metinde kullanılan küfür timsali, yani küfrün sembolü gibi gerçekten çok ağır ifadeler var. Sert bir kınama içeriyorlar.
Evet, küfür timsali ifadesi çok keskin.
İkincisi, metnin savunduğu dini ve ahlaki değerlerin ayaklar altına alındığı hissini pekiştiriyorlar. Örneğin, metinde geçen cihat ve emri maruf terk ettirilince, yani Allah yolunda mücadele ve iyiliği emredip kötülükten sakındırma görevi yaptırılmayınca ifadesiyle yazar temel İslami prensiplerin engellendiğini ve bunun çok vahim sonuçları olduğunu iddia ediyor. Bu alıntılar metin içinde hem bir uyarı niteliği taşıyor, hani unutmayın der gibi, hem de yaşananlara karşı ahlaki bir duruş sergileme ve bir nevi hesap sorma çağrısı yapıyor gibi duruyor.
Anlaşılan, metin sadece geçmişi anlatmakla kalmıyor, aynı zamanda o döneme ve sonrasına dair çok güçlü yargılar ve duygular da taşıyor. Peki tüm bu iddia edilen olayların, baskıların sonucunda toplum ne hale geldi? Yazar sonrası için nasıl bir tablo çiziyor? Bugüne nasıl bakıyor?
Yazarın bugüne ve yakın geçmişe bakışı oldukça karamsar, hatta sert bir şekilde eleştirel. Kendinden sonraki nesilleri, yani bir anlamda bugünün insanını çok ağır ifadelerle eleştiriyor. Mesela çerçöp olduk diyor, yani değersizleştik, önemsizleştik anlamında.
Çerçöp olduk.
Evet. Ya da sistemin verdiği makam, diploma, rütbe ve kemikleri yalayarak bir halt sandık gibi ifadelerle insanların dünyevi çıkarlar, statü peşinde koşarken asıl değerlerinden uzaklaştığını iddia ediyor.
Bu gerçekten çok ağır bir eleştiri. Yani yazar toplumun zamanla yaşananları kanıksadığını, alıştığını mı düşünüyor?
Evet, metnin bakış açısı tam olarak bu yönde. Toplumun iddia edilen bu zulüm ve baskılara zamanla araziye uyup alıştığını, yani durumu kabullenip duyarsızlaştığını ve bu süreçte ahlaki ve dini kimliğini, bütünlüğünü kaybettiğini savunuyor. Bu eleştiri daha önce bahsettiğimiz Şeyhülislam Mustafa Sabri'ye atfedilen o unutma uyarısıyla da doğrudan bağlantılı aslında.
Metne göre unutmak ve alışmak bir nevi ahlaki çöküşe eşdeğer görülüyor.
Peki bu eleştiriler sadece böyle genel bir ahlaki yozlaşma iddiasıyla mı sınırlı kalıyor? Yoksa daha spesifik grupları veya davranışları da hedef alıyor mu metin?
Hedef alıyor hem de oldukça net bir dille. Metin toplum içinde gördüğü farklı duruşları da kendi eleştiri süzgecinden geçiriyor. Örneğin heykellere taptığını iddia ettiği bir kesimden bahsediyor. Ülkenin durumunu Dar-ı İslam yani İslam yurdu olarak niteleyenleri eleştiriyor.
Onları neden eleştiriyor?
Muhtemelen yaşananları görmezden geldiklerini düşündüğü için. Hatta dini hükümleri yani fıkıh kurallarını eğip bükerek bir veçesiyle Dar-ı Harp, bir veçesiyle Dar-ı İslam gibi ifadelerle, yani bir yönden savaş alanı, bir yönden İslam yurdu gibi belirsiz tanımlar yaparak durumu meşrulaştırmaya çalışanları da fıkıh esaslarını tahrif etmekle yani bozmakla suçluyor. Siyasi sisteme de ciddi eleştirileri var. Demokrasi, particiliği olarak adlandırdığı çok partili siyaseti ve liderlere yönelik abartılı övgüleri de sert bir dille kınıyor.
Demokrasi particiliği. İlginç bir tabir.
Evet, yani demokrasi ve particiliği olumsuz bir şekilde birleştiriyor. Kısacası metin yazıldığı dönemdeki toplumu çok karanlık renklerle çiziyor. Parçalanmış, kimlik bunalımı yaşayan, ahlaken düşkünleşmiş, mesela ucubeleşip hayasızlaştı. Yani garipleşip hayasızlaştı veya iblise tahavvül edenlerin sistemi yani şeytana dönüşenlerin düzeni gibi ifadeler kullanıyor ve nihayetinde bir enkaz olarak görüyor. Hatta durumu o kadar vahim buluyor ki kendi ifadesiyle bugünün Gazze'den bin beter hali olarak tanımlıyor. Bu eleştirilerini yaparken de belirli figürleri mesela Fesi soldan püsküllü sahte üstad gibi alaycı tanımlamalarla ve grupları fikir fahişeleri gibi aşağılayıcı ifadelerle doğrudan hedef almaktan, onları kendi anladığı İslam dairesinin dışında konumlandırmaktan çekinmiyor.
Evet, İdam ve Zulüm Hükümdarlığı başlıklı metinden alınan bu kesitleri oldukça detaylı bir şekilde ele aldık sanırım. Gördüğünüz gibi metin son derece keskin bir dil kullanıyor, çok ağır iddialarda bulunuyor ve yani tavizsiz bir tarih yorumu sunuyor.
Kesinlikle.
Kitlesel idam iddialarından din alimlerine yönelik baskı anlatılarına, oradan dehşet verici şiddet tasvirlerine, mallara el koyma ve sürgün iddialarına ve en sonunda da yazarın bugünün toplumuna yönelik o oldukça karamsar ve suçlayıcı değerlendirmelerine kadar geniş bir yelpazeyi konuştuk.
Bu noktada bir kez daha belki son olarak ama kuvvetle hatırlatmakta fayda var. Bizim burada aktardıklarımız tamamen elimizdeki bu spesifik metin parçalarında sunulan iddialar, argümanlar ve bakış açısıdır.
Evet, bu çok önemli.
İddiaların tarihsel gerçekliği nedir? Ne kadarı doğrudur? Farklı kaynaklar ne diyor? Dönemin koşulları nasıldı? Bütün bunlar başlı başına çok daha kapsamlı ve farklı uzmanlıklar gerektiren titiz araştırmaların konusu.
Bizim bu sohbetteki tek amacımız size sunulan bu kaynağın kendi içindeki mantığını, dilini ve neyi savunduğunu anlamanıza yardımcı olmaktı. Bu metnin kendi yorumu ve iddiası olduğunu lütfen aklımızda tutalım.
Çok çarpıcı sözü hatırlayalım. Bu millet bu yapılanları unutursa dünyanın en alçak milletidir. Bu sözün ışığında bir düşünelim. Bir toplumun kendi geçmişindeki zor, tartışmalı, belki travmatik olaylarla yüzleşme biçimi nasıl olmalı sizce? Bu metin bu yüzleşme konusunda size ne gibi fikirler veriyor, ne düşündürüyor, tarih nasıl yazılıyor, kimler tarafından, hangi amaçlarla şekillendiriliyor ve bu farklı tarih anlatılarının bugünkü kimliğimize, toplumumuza etkileri neler olabilir? Belki de bu tür iddialarla dolu keskin dilli metinlerle karşılaştığımızda sadece içeriğine değil, bir yandan da bu sorulara kafa yormak, en az o metni anlamak kadar değerli bir çaba olabilir. Ne dersiniz?